Arkadaşlar, şimdi hepinize öncelikle hoş geldiniz diyeyim.
Onunla görüşeceğim.
Şimdi biz bir kara deliğin görsellerdeki gibi, kitap kitaplardaki gibi nasıl göründüğüne bakalım.
Taş kalır. Kalır. O zaman
Şöyle kara delik yazalım.
Temizledim.
Lik. Hı. Kara deliğin bir yer kara işte bu videoya bin beğeni gelirse kara, kara deliğin içini göstereceğim size. Şimdi bunu silelim. Delik.
Burada mı kalacak Banu?
Kara delik yazdık.
Olur bizim evde kullanılmıyor. Bulaşıkları temizleriz.
İşte kara delik böyle.
Buraya neredeyse değiştiririz, mis gibi olur.
Neyse bunu göster.
Hülya Hanım istedi buraya yerleşmesini Nuray Hanım.
Kara delik böylemiş.
Tamam yani kalırım burada, bir şey yok.
Ha, aha. Ha, kara delik bu arkadaşlar.
Buraya yerleşmesini Hülya Hanım istedi.
Kara delik bu.
Evet Perihan Hanım.
Göründüğünüz gibi kara delik budur.
Kilere benzemeyen başka bir oda ayarlayabilir misiniz lütfen?
Kara delik
Hülya Hanım sorarsa da böyle bulunuyordu dersiniz.
V V C P'yi içine çekemez. V V C P kara delikten
Oda hazırlanınca haber veririz, eşyaları getiririz. Teşekkür ederim.
birazcık büyük olsa da
Ben yatmaya zaten. Ben kalırım. Ya hadi al eşyalarını.
kara delik,
İlk günden benim yüzümden huzursuzluk çıkacak istemiyorum.
hatta V V C P kara deliğin ta ağzının içine dibine kadar gelirse de kara delik V V C P'yi yutabilir. Hatta V V C P kara deliğin karşısında dünya gibi gelir. Oh, dünya gibi gelir. Yani kara delik yıldız bile değil, gezegen değil. Bir şey değil. Kara delik sadece bir böyle bir yutan bir şey. Kara delik böyle yutuyor. Gezegenlerin tamamı da durmuyor. Kara deliğin içinde gezegenler parçalanıp ölüyor. Hatta ölmüyor. Ne diyorum ben ya? İşte parçalanıp gidiyor işte gezegenler. Böyle. Ben bu fotoğrafı anlatıyorum. Dünyada en
Yok.
dünyaya en yakın kara delik.
Bey elinde sonunda öğrenecek.
Aynen aynen.
Sen tehdit mi ediyorsun lan?
Dünyaya en yakın kara delikse şimdi diğer gezegenler gitmiştir.
Etmiyorum.
Bir de kara delik böyle algılanmış, saçma.
Ne olacağını zannediyorsun sen bu sonunda? Lan sözleşmeni imzalayacaksın
Bak, kara delik güneşi ve dünyayı yutabilir mi? Yutabilir bence. Yutabilir.
Kara deliğin teleskoptan göründüğü hali. Teleskoptan çok uzak olduğu için böyle gözüküyor. Bu videoya bir daha hatırlatayım. Bu videoya elli bin like ya da bin like gelirse elli bini buna bakacağım. bin like'ı kara deliğin içini göstereceğim. O zaman görüşürüz.